Minecraft'ın elli dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Patron çıldırdı. End'e gittim ve ne var ne yok her şeyi aldım. Ağız burun daldım. End'teki bütün şalkırların, bütün endermenlerin içinden geçtim bu bölümde. Yeter artık lan. Ve tabii ki siz bu bölüme like attınız. Atmıyorsunuz bu arada. Gerçekten çok güceniyorum. elli bin istiyoruz. elli bin geldiğini görmedik yani. Aynı zamanda bugün canlı yayındayım arkadaşlar. Mutlaka canlı yayına gelmeyi unutmayın. Saat ikide Nonolive'deyiz ve gerçekten uzun bir süre minecraft oynamaya devam edeceğiz Nonolive'da. Açıklama bölümünde linki var dediğim gibi. Videoya like attınız, kanala abonesiniz. Aynı zamanda bildirim ziline bastıysanız hadi bakalım videoya geçelim. Abi ben niye ölmeme totemim ben? Benim ölmeme to- totemim var ama elimde değilmiş.
Bu arada ölmeme totemin de elinde olmuş olsaydı da yine ölürdün.
Öyle mi?
Yani
Boşluğa düşeceğim, bir daha boşlukta doğacağım.
Boşluğa, boşluğa iki kere düşmüş oluyordum değil mi?
Aynen.
He tamam. Şey diyeceğim Batuhan, bana elitranı ver de elitra bulayım ben. Nasıl fikir Batu?
<chuckles> Çok güzel, çok çok da güzel bir fikir değil aslında.
İyi. Git buradan kızım.
<laughs>
<chuckles>
Batu çok güzel fikir.
Hayır.
Bence çok güzel fik Bende var, sende var.
Garloş'ta mı elitra var?
Batu sadece Garloş'ta var.
Batu gel biz ikimiz gidelim, kendimize yedek bulalım, sonra bunlara veririz, gidip bulsunlar.
Ne alaka lan?
Ya.
Oğlum yakındakileri bizim almamız lazım oğlum.
Lan.
Ali abi.
He, versene oğlum.
Allah Allah benim elitram hazır. Hazır dediğim abim arayacak ne de olsa kafa rahat.
Sana da beleş vermeyeceğim elitrayı ki. <chuckles>
<chuckles>
Herkes herkes şey yapıyor ya.
Ali abi.
Ayak yapıyor ya.
Eee.
Yaptığın apartmanın en alt katını komple istiyorum.
Tamam.
Elitra
Oy.
En alt katını.
Kapıcı dairesini mi istiyorsun
Evet, en alt.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Batu? Niye en alt kat oğlum?
Hemen geliyorum Batu, zaten buradaydım.
Evet, bu köy gelişmek üzere olan bir köy. Şimdi millet, e, evinden çıkıp böyle köyün dışına markete gitmektense ben buraya bir market açacağım şimdi, herkes buraya gelecek.
Aa, market mi açacağım buraya?
Kap
En alta dükkan olacak.
Evet ya, ya.
Kapı
Burayı dükkan olarak kullanacağım Ali abi.
Hayır hayır.
Kiralık tabelası koyarım buraya.
Çekil çekil. Çekil çekil. Restoranımı ben burada açıyorum. Güzel fikir verdin. <laughs>
Tamam abi, yürüye-, yürüyerek ara elitrayı Ali abi.
Sen restoranı at, ben ben
Görüşürüz.
Tamam tamam gel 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 gel.
kaldığım yerden devam edeceğim.
Şaka yaptım.
Tamam Ali abi bak şöyle yapalım. Ben elitrayı buraya alayım. Buranın bana kirasını öde. Restoran aç. Ben sana burayı kiralayayım. Ben burayı senden elitra karşılığı alıyorum. Sen de benden kiralarsın burayı. Restoran açarken falan.
Abi.
Tamam.
Elitra'yı bana mı veriyorsun orayı almak için?
Yo, sadece elitra bulabilmen için veriyorum.
Oğlum ne anladık lan?
<chuckles>
Ödünç verip dükkan almak ne alaka ya? Nasıl bir ticaret anlayışın var?
Adamın adamın kazancı ne?
Ee, <laughs> kedi kanka.
Tamam ama geri alacağım değil mi elitrayı?
<chuckles>
He?
O, oynatmıyor.
Geri alacağım değil mi elitrayı?
Ha.
Alacaksın alacaksın.
Kaldım böyle ama.
Tamam veriyorum.
Ver. Ulan Elitra'yı ben Batuhan'a verdim ha. Farkında mısınız?
Evet biliyoruz. Biliyoruz biliyoruz. Ama artık Batuhan'ın bu. Şimdi bu boş dükkan karşılığında elitrayı sana veriyorum. Ben de sana sonrasında kiralıyorum burayı. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık lan, ver işte şunu.
Tamam, al verdim.
Aga be.
Ama buna tamir basar insan, ne kadar tuhafsın ya. Ver tamir.
Heh, al.
Oğlum onu da ben verdim sana zaten. Ya ne kadar?
Ali abi bu.
Lan oğlum verdiğin her şeyi ben sana verdim.
Ben de kalbimi sana verdim.
Adam verir ki.
Ben de kalbimi sana verdim. Ben ondan bahsediyor muyum be? Ömrümü yedim be abi.
Kırılmazlık var mı? Kırılmazlık verdin mi?
Kırılmazlık yok bende.
Ha tamam.
Tamir attım sadece.
Okey.
Ali abi bana biraz kitap verebilir misin? Bir on tane.
Kitap mı?
Aha, kitaba ihtiyacım var.
Bir dakika bir dakika veririm. Al.
Nereye attın?
Orada.
Eyvallah.
Ne demek ya?
Aa.
Vatan Berkan Çiftçi.
Ya kırılmazlık lazım ya.
Kiralık dükkan.
Bende kırılmazlık kesin vardı ya. Vardı da nerede?
Bende yoktu.
Bence var ya Earth kırılacak ha basamadan.
Aga.
Tam bir malım. Bak şimdi izle. Chat. Elitra. Kırılmazlık dört. Bu bir. Elitra'ya kırılmazlık basıp üzerime alıyorum. Bu bir. Şunları bir, iki, üç diye çıkartamıyorum. Çünkü şunu atmam gerekiyor. Bunu attıktan sonra çıkart. Şimdi öncelikle birinci korumayı buna bas.
altmış yedi tane.
dört. İkinci korumayı buna, buna bas.
Ah koruma oldum.
Tüy düşüşü. Önce tüy düşüşü. Güzel. Şimdi koruma.
Bekle. Allah rızası için bekle.
Koruma. Hayır ya. Ha, kırılmadı ha bu arada.
Gel buraya.
Kırılmadı bu arada.
Lan gel.
Allahu Ekber ya Rabbi. Şunu da koy.
Aldı.
Korumayı da buna bas. Tamam, oldu mu sana?
otuz iki.
Bütün set güzel. Şu anda bir tık iyi durumdayız arkadaşlar. Bir tık. Çok değil. Şu netherite gözlüğü de hazır gelmişken bir basalım ya.
Aa otuz bir gel. otuz bir iyi.
Gelecek misin ona? Verir misin? Kırılacak mısın? Kırılmadın. Çok iyi. O zaman seni alayım. Şuradan biraz daha hazır gelmişken X P alalım ya. X P önemli. Oğlum burası bir ara çalışmıyordu.
Bayağı bir kılıcım vardı.
Şu anda çok güzel çalışıyor lan. Bayağı iyi çalışıyor bu arada. Vay maşallah. Bu neymiş ya? Hızımı alamadım. otuz olsam da öyle mi gitsem? Ya da yak boş ver. Chat, elitramız burada. elli sekiz yeter mi? Ha, şalkırlarda da sanırım vardı. Bence iyiyiz şu anda ya. Sıkıntımız yok. Elitramız var. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım abi. Hadi gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Görüş açısını falan ayarlamam lazım. Diğer haritaya bir geçeyim de. Diğer haritayı fullleyeceğiz sanırım. Herkes sakin olsun arkadaşlar. Ben o elitrayı bulacağım, merak etmeyin. O sağ alt köşe tamamen kara delik olduğunu düşünüyorum ben. Ben bu tarafa gitmeye karar verdim. Haritayı yeniden değiştirdik. Evet, bu harita çöp oldu. Ama artık bir End City verir misin ya? Zor değil yani bu. Lan End City! Şaka mı ya? Bu kadar büyük bir şeyin gemisi yok mu ciddi ciddi? Abi ben buraya girersem ölebilirim. Yayyak yok ya. Heyecan yaptım şu anda. Ne diyorsunuz chat? Kalkan yok bende değil mi? Kalkanım yok. Allah'ım nereye uç uçuyorum şu anda? Allah'ım nereye düşüyorum şu anda? Lan kalkan! Allah'ım öleceğim değil mi ben? Tamam, ben buradan yükseliyorum. Yükselen ben değilim, bak asansör. Şahit beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dost var. İyi ölmeler. Teşekkür ederim. Ne yapacağız şimdi? Sakin olalım. Bir saniye. Bir saniye. Yüksek soğukkanlılığıma dayanaraktan bir şeyler yap yapabilirim. Allah'ım şalkırlarla şimdi mi lan, bir an biriniz de bana kalkan abi kalkan al, niye demediniz bana kalkan al? Halledeceğim ben, dur. Yeşilde kalkan var. He? Yeşilde mi? Aha yeah baby come on. Chat var ya, çok dikkatlisiniz ha, iyi ki varsınız. Rahatım siz varsınız diye. Eyvallah. Beyler beyler beyler. Bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Takarım size sütyen. Beyler beyler beyler. Bir sakin olun lütfen. Daha fazla. La Allah belanı versin senin. Senin ışınlanmanın içinden geçeyim şerefsiz adi köpek. Köpek.
Lan baba baba şerefsizlere bak. Bir sakin olun lütfen. Daha o ye baby. Ye ye. Ah. Bunda ne var? Ölmeme totemi alabilirim. Okey. yirmi altıncı harita. Neredesiniz lan? Şerefsiz. Şerefsiz hadi. Köpek. Nerede lan diğerin? Nerede lan? Nerede lan? Adam mısınız oğlum? Ben ne yaşıyorum burada oğlum? Ben elitra bulmaya gidiyordum değil mi? Burada elitra yok ki. Bakmayacağım bile lan buraya. Hadi gidiyoruz. Ya abi yok ama ya. End City namına hiçbir şey yok ama ya. Çok saçma ya. Allah kahretsin seni ya. Çık artık ya. Abi iki binlere geldik. İnanılmaz ya. Yok. Oha. Oha. Ya la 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 la. Var ya, iyileştirme totemi çok güzel oldu be. Canımız azaldığı zaman basarız kendimize. Çok güzel. La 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 la. Ne haber lan? Keriz. Keriz. Lan uçurdun yine beni ha. Şşş, yapıyorsun bu sporu. Aga. Yeah. Oo. Lan havuç yemeseydim ben altın havuç yap yaparım yine. Aga, aga. Havuçum olsaydı altın havuç yapardım. Demir güzel. Artık eğer alsam mı? Neyse ya, alalım ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle şöyle bir durum var. Tamam mı? Ben şu yeşili alıyorum. Tamam. Yeşili koydum. Şimdi yeşilin içerisinde ben şunu şunu koyayım. Şunu koyayım. Tahtam vardı benim. Tahtamı koyayım. Tamam. Bu iple beraber bir yay yapalım. Tamam. Ve yeşile bunu koyalım. Şunu da koyalım, purpur bloğunu. Tamam. Çubukları da koyduğumuz zaman yeşil full doldu bu arada. Güç beş alsaydım yanıma belki basabilirdim. Ama nereden basacağım? Evet şurada. Oha. Oha. Tamir verimlilik servet. Vallahi şimdiki kazmamdan daha iyi. Şunu kullansam daha iyi. Demir kazmayı. Çok güzel bir kazma çıktı lan. Çok iyi bu. Tamam. Tamamdır. Sen de gel üzerimde dur. Lazım olursun. Elitrayı da fışt diye aldım. Okey. Bu birinci elitra. Bunu ben end sandığına falan koymam lazım. Tamam, okey. Güzel. Ya artık dinozor kafası almak istemiyorum. Ne yapayım onları ben ya? Hayır hayır hayır. Ha, anladım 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 anladım. Sensin şampiyon. Lan oğlum şalkırlar çok tehlikeli. Yayı alıyorum artık. Bir yayyak değil ama iş yapar. Attım bir, attım iki, attım. Lan yine ışınlandı şerefsiz. Yeter artık. Öldü mü lan? Aa ölmüş. Geri zekalı. Şimdi uçuyorum abi. Voila. Bu tarafa doğru gidiyoruz bu sefer. Evet, üç binlere geldik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Artık bir tane ver de lütfen ama ya. Ne kadar zormuş lan elitra bilmem ne bulmak. Cidden ha. Oğlum ne yaşıyoruz şu anda ya? Hadi ver artık ya. Alt tarafı bir end city vereceksin ya. Ne bu? Ah verdi. Hani lan bunun gemisi? Hani lan bunun gemisi? Girmiyorum lan sana. Sana giren girmiş zaten. Aa, yaşamak var ya. Allah kahretsin. Aa, yaşamak var ya.
Ah yeah, come on baby. Let's go. Come on. İyi buluyoruz ha. Yeah baby. Ya. Ah ah ah. Ah, ah, ah. Ankara'dan dünyaya ya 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 ya. Güzel. Nice baby. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Lan. Hey, şş, ne yapıyorsun lan? Şalkır. Şş, ne yapıyorsun lan? O kaybolma laneti. Neyse alıyorum hadi. Fazla mal göz çıkartma, çıkartmaz arkadaşlar. Pancar tohumlarını almayacağım. At zırhını almayacağım. Allah kahretsin senin kaybolma lanetinin ya. Ne kaybolma lanetiymiş arkadaş. Bir tane şalkırı indirmem lazım. Aa, al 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 al. Şu inciyi de al ya. Gerek yok, kullanmıyorum. Bana havai fişek lazım, var mı? Abi havai fişeğim azalmış. Bir tane daha ekstradan var. Başka yok. Biraz tehlikedeyiz gibi. Mantıklı uçmam lazım. Elitrayı alayım da. Artık öl. Oh be sonunda ya. Ya şaka mı ya? Ya hayır. Çok yükseldim. Biraz fazla yükseldim. Arkadaşlar çok yükseldim. Ölmek ya korkuyorum. Okey. Şimdi arkadaşlar, şimdi yapacağım şey ne biliyor musunuz? Bak bu Yugo'nun. Bu benim. Bu benim zaten. Bu benim. Bu Batu'nun. Bana yedek lazım. <laughs> Çünkü niye biliyor musunuz? Canım istiyor. Bulmuşken tam bulalım. Ne tarafa gidelim bu sefer? Bence abi gitmişken şey yapalım biz. dört bine dört binlere gitmeye çalışalım. Anladınız mı? dört bine dört binler. Okey. Şöyle havalandım. Bir tarafa alçaltıyoruz. Bir tarafı yükseltiyoruz. Aynen bu taraflara doğru gidelim. İyi olsun. İki tane yan yana değil değil mi? Bu az önce bulduğum. Şaka mı lan? Lan! Aa! İki tane yan yana. Aa! Allah'ım şerefsiz adi köpek. Lan siz mal mısınız lan, yan yana kurmuşsunuz buraları. Ha? Gerizekalı. Aa, aa, ya ya uçurun beni, uçurun göklere. Yeah! Allah'ım şansım dönüyor ya Rabbim. Şaka gibi lan. Elmas at zırhını alırım aga. Bunu da alırım aga. Bunu da alırım aga. A, a, ye, ye, a. Oho. İyi verdi, iyi verdi. Tüy düşüşü dört. Tüy düşüşü dört ne ha? Oğlum tüy düşüşü üç neyse sorgulamıyor. Koruma. <laughs> Ya kardeşlerim, arkadaşlar şanslı olduğumu söylemiş miydim size? Söylememiştim sanırım. Aa, vallahi abi ben abi gerçekten bu kadar şanslı olduğumu bilmiyorum. Bak bu milyonda bir bir ihtimal. Gerçekten iki tane gemi yan yana olamaz ya. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Oha, çok iyi bir enddi. Hayatımın en iyi endini yaşıyorum şu anda. Oha. Şalkırlarımı verir misin? Şalkırlarımı verir misin? Hadi sizi de alıyorum hadi. Hadi ağlamayın lan arkamdan. Hadi sizi de alıyorum. Ver lan onu. Şerefsiz. üç tane artı üzerimde dört tane. Tamam mı? Yargıcı. Bir ölür bin doğarız lan. Adamın asabını bozmasın kimse. Lazali'ye öldü dedirtmem ben kimseye. Anladınız mı? Dedirtmem. Bu kadar. Sadece bunu söylemek istemiştim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Artık gidiyoruz. Havai fişeklerimiz yeterli. Hadi gidiyoruz ya. Ejderha kafasıyla uğraşamam. Hiçbir şeyle uğraşamam şu anda.
Bakarsın bir tane daha önüme çıkar, yine onu da alırım vallahi. Hiç End'de elitra bırakmadan gideriz ya. Ha, ne dersiniz? Bir tane daha çıksa alırım ha. Biraz da içimde ölme korkusu var ya. Niye bilmiyorum. Önü, üzerimde dört tane elitra var ya. Hani insan tırsmıyor değil, anlıyor musunuz? <laughs> Bunun yanında ne mor ışık var. Gördünüz mü? Of Allah'ım. Al lan al. Al. Aga ne habersiniz? Ha? Yine ben lan. Azılı düşmanınız. Gel. Gel. Al. Al. Aç. Aç. Ah. Tatmin oluyorum bazen de. Bana bakmayın ya. Ben ara oluyorum böyle. Of ne kadar elmas bulduk ama. Kılıç çok iyi. Keskinlik dört, kırılmazlık üç. Güzel kılıç. Kaybolma lanetinin içine edeyim. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şu altınları alalım. Altınları bir koyalım. Şunları koyalım. Hile hile hile. He hile. Aha. Bence de hile gibi lan bu arada. Tamam tamam. Şu şu şu. Tamam başka? Elitra dört. Arkadaşlar şu elitraları aranızdan birini de çekilişle vereceğim. <laughs> Elitra. Elitra'yı aldım değil mi ben? Bir tanesi Hugo'nun, bir tanesi Batu'nun, bir tanesi benim, bir tanesi benim, bu da benim. İki tane yedek elitram oldu. Hadi bismillah. Artık eve gitme zamanı geldi. Evet. Üç şalkırımız, şalkırlar da bizde. Tamam. Hadi eve gitme zamanı geldi. Oğlum var ya hiç yemek de yemedim ha. Hızlı bir şekilde girdim çıktım yani. Yemek bile yemeden bitirdik. Çok güzel. O kadar korkuyorum ki şu anda yanlış bir şey yapmaktan. Şuradan atlayacağım. Hayır, hayır. Korkuyorum. Dünyaya ulaştığım zaman arkadaşlar havamı atarım aga, söyleyeyim yani. Hadi, hadi gidiyoruz. Neredeyim lan ben? Lan yatakta doğmam lazım değil miydi benim? <laughs> Oğlum ya uçurumdan aşağı düşseydim? Çok garip bir yerde doğdum. Neden burada doğdum anlayamadım şu anda benim.
İyi. üç tane dört tane elitra bulmuşsun.
Yok be, hiç bulamadım.
Beş tane diyorlar.
Nasıl hiç bulamadın?
Bulamadım abi.
Abi az önce ben sevinmelerini gördüm.
Ne?
Yayını izliyorum ben.
<laughs>
Yayında değilim, senin yayınını izliyorum. Çıldırıyordun orada, bağırıp çağırıyordun bir şeyleri.
Ne alakası var oğlum? Bulamadım ben.
Buldum buldum. Benim elitramı ver. Bu arada ben katman kayasına çıkış yöntemini hazırladım. Haberin olsun.
Aa, beraber yapak mı?
İlk evimi de yaptım. Oraya inşa ettim.
Bir şey söyleyeceğim. Gel yanıma.
Efendim. Ben şu an şeydeyim. Dünyada eksi üç bin dokuz yüz elliye eksi iki bin sekiz yüzdeyim.
Neden? Nether'dan mı gittin oraya?
Neden diye... Evet, Nether'dan gittim.
Ben geleyim mi yanına?
Gelebilirsen mükemmel olur gerçekten. Hem de gösteririm sana. Portaldan gideriz katman kayasının üstüne falan. Okey, okey, okey.
Aga, iki tane yedek elitra.
Sen şimdi dört tane mi buldun?
Dört tane elitra buldum. Dört.
Haritayla mı arıyorsun?
Wow.
He?
Haritayla arıyorsun değil mi?
Hayır. Hayır bu arada.
Bu arada net haritayla arıyorsun.
Hayır. Haritayla aramadım bu arada.
Ali abi hayırlı uğurlu olsun.
Batu sen, sana da hayırlı uğurlu olsun.
Oh, Her, herkesin haberi var.
Gel kardeşim vereyim elitranı.
Batu,
Geliyorum abi. Hayatının endini yapmışsın.
Bayağı iyiydi. Batu.
Abi füze de atar mısın varsa? Bende yoktu üstümde.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bu arada. Ee, Yugo.
Efendim.
Yanına geliyorum. Şu katman kayası olayını çok merak ettim. Evet.
Gel artık, gel artık iki çiçe iki gözümün çiçeği.
Gel geldim. Aa, portal, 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 portal değil mi?
Neredesin lan?
Portalın, portal mı açtın oraya?
Evet, portal açtım.
Tamam, portalın, portalın yanındayım.
Aa, ben ağacın üstündeydim. Aşağı indim. Gel. Oğlum gelsene buraya.
Evet, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Niye soyunmuşsun?
Çünkü, çünkü bütün eşyalarım şalkır kutusunda.
Al.
Ne olur ne olmaz diye. Teşekkür ederim. Aa, Elitram sonunda.
Evet, ne Netherite setine karşılık elitra aldım.
Zengin oldum. Evet, havai fişek ve yemek de verir misin birazcık abicim?
otuz bir havai fişek veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Yemeğim yok.
Biraz nasıl yok ya?
Senle buradan yemek bulalım, olur mu? Avlanalım. Nasıl mantık?
Tamam, tamam avlanırız.
Ali abi havai fişek için barut ve şeker kamışı mı lazımdı, kağıt mıydı?
Kağıt kağıt sadece.
Gel.
Valla ben anlamam hacı. Bana güzel şeyler sunman gerekiyor. O kadar o kadar yoldan geldik.
Tamam, ben sana sunacağım. Seni, seni katman kayası kırmadan katman kayasının üstüne çıkartacağım. Merak etme.
Hadi.
Gel. Evet.
Evet.
Katman kayasının üstündesin şu an.
Evet, katman kayasının üstündeyim. Nether'ın üstündeyim.
Evet. Buranın altı nedir?
Şaşırmadım, ben daha önce Nether'ın üstüne çıkmıştım.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Peki nasıl çıkıldığını biliyor muydun?
Peki nasıl çıkılıyor?
İşte bunu buradan yapamayız. Bir daha köye geri dönmemiz lazım.
Ben game mode'da çıkmıştım.
Hadi ya. Bir daha köye geri, köye geri dönmemiz lazım bu arada.
Boşuna uğra boşuna uğraşıyorsun. Game mode'da çıkılabiliyor.
<laughs>
<laughs> Cidden boşuna uğraşıyorsun.
<chuckles>
Eyvallah eyvallah.
Tamam.
Köye geri döneceğiz şimdi.
Neden?
Çünkü köye geri dönmeden nasıl yukarı çıkıldığını gösteremem.
Ha evet. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tekrardan Nether'a gidiyoruz.
Ya ne diyorsun Yugo?
Oğlum Nether'a gitmeden nasıl katman kayasının üstüne çıkacağız?
Tamam hadi gidelim.
Gel.
Sen niye ta oralarda katman kayasının üstüne çıktın? Eksi dört binlerde falan.
Abi ne haber? İyi kardeşim.
Çünkü şey ne oldu biliyor musun? Dedim ki yakınlarda bir yere portal yapmayayım. Diğer portalların sistemini bozarım dedim. Koştukça koştum, koştukça koştum. Oraya kadar koşmuşum.
Nether'da biraz fazla koşunca o dünyada oraya koştun o.
Gittim.
Değil mi?
Aynen, farkına bile varmadım.
Manyaksın ya. Ruh hastası.
Gel hadi gidelim.
Bum.
Evet hadi gidelim.
Elitran'ı çıkarsana üzerinden cidden G G olursa sonra sıkıntı olur.
Nerede kalıyorsun?
Asla çıkarmam. Niye buraya gidiyoruz oğlum?
Gel gel.
Evet.
Şimdi bunun mantığı şu. Nether yüz yirmi sekiz bloktan oluşuyor yukarıya doğru.
Tamam.
yüz yirmi sekizinci bloğa kadar yukarıya çıkmamız gerekiyor, tamam mı?
Okey.
Yani katman kayasını bulana kadar.
Okey.
Fakat bazen hani katman kayası bir, bir bloktan değil de iki üç bloktan oluyor. Mesela yüz yirmi altıda da katman kayası oluyor.
Okey.
Orada, bu, orada bunu yapamıyoruz. Şimdi gel buraya.
Okey.
İskele kurdum buraya. İskeleyle yukarı çıkalım.
Tam yüz yirmi sekizinci blok bir blok olacak değil mi?
Aynen. Aynen. Tek blok olacak. Onun yukarısı direkt katman kayasının üstü olacak yani. O öyle olması lazım.
Okey.
Mesela şunlar olmaz. Alttakiler olmaz. Direkt şu bak. Şurası yüz yirmi sekizinci blok. Gel benim yanıma.
Okey.
Şurası yüz yirmi sekiz. Gördün mü?
Hangi neresi? Merdivenin üstü mü?
Bak şu işte. Merdivenin üstü. Merdivenin direkt üstü.
Çekil de bakayım.
Geç.
Gel.
Şu merdivenin üstü değil mi?
Orası direkt merdivenin üstü. yüz yirmi sekiz orası.
Bakayım.
Oha daha alamıyorum.
yüz yirmi beş ama gösteriyor. A ayağım ayağım yüz yirmi beş, yüz yirmi altı.
Ama senin kafa... Ay, aynen.
He, anladım. Okey.
yüz yirmi sekiz.
Bayağı
Şimdi ben sana Ender Pearl atıyorum. Al bunu. Bak bana. Bir de ben sana şimdi Discord'dan ekran yayacağım.
deri at.
Beni güzel bir şekilde izlemen lazım. Bloğun arasına sıkışıp ölme ihtimalin var. Alsana Ender, Ender Pearl'ü yerde.
Vardı zaten bende.
Ha, tamam o zaman. Ben sana Discord'dan ekran açıyorum şimdi. Merdivenle yukarıya çıkıyoruz. Yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Gidemesek bile çıkıyoruz. Şu katman kayasını görüyorsun değil mi? Bak.
He.
Tam merdivenin dip kısmı şuraya. Tam şu kısma. Buraya atarsan olmaz. Ölürsün. Tam şu kısma ateş etmen lazım. Ender Pearl'ü buraya attığın zaman yukarıdasın. Oraya ateş edip Space'e basacaksın. Yukarıya boşluk tuşuna basacaksın.
Yapalım.
Ne alaka lan?
Böylece, böylece katman kayası kırmadan e, katman kayasının üzerine çıkmış oluyorsun.
Hiç kırmadın lan.
Hiçbir şey kırmadım, hiçbir şey yapmadım. Direkt katman kayasının üzerindeyim hem de bilmiyorum.
Ha, okey tamam.
Boşluk, boşluk, boşluk. Aynen çıktın. Okey.
Bunları alayım. Hatta şunların hepsini alayım.
Bu şekilde katman kayasına çıkıyorsun işte.
İşime yarayacak. Gel bunlara.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Daha sonra da portalla birlikte geri dönüyorsun dünyaya.
Portal şurada var zaten.
Aynen orada var ama orası eksi bilmem kaç. Biz yine eksi yüze eksi yüze uçalım bence.
Zaten eksi yüz eksi yüz burası.
Değil. Aa orasıymış lan. Aa evet doğru.
Hı hı.
Özür dilerim.
Buraya koydun ya az önce.
Evet evet doğru diyorsun. Atla hadi dünyaya gidelim.
Bu kadar T N T yeter mi ya chat?
Saçmalık ya. Güzeldi ya.
Ben yaşadık
Batu,
Efendim.
izliyorum.
dükkanını yapmaya başlamadın mı şurada?
Abi daha başlamadım, başlayacağım. X P
Kiralık dükkan Batuhan Berkent, iletişim sıfır beş yüz otuz bir üç yüz otuz bir otuz bir altmış iki.
Orayı kiralamayı düşünüyorum şu anda.
Ha, okey ya.
Lan sesin gitti lan.
<laughs> Şurada da eskiden güzel bir şato vardı ya. <laughs> Oğlum şu şatoyu çok kötü patlatmışım ya.
Değil ya.
Bu kadar da patlatmamalıydım. Bugün iyi geliştim ha. Koruma bastım her şeye. Tüy düşüşü bastım. Anladın mı? Ne, ende öyle gittim. Bir de kırılmazlık bastım elitreye. beş, dört beş büyü altı büyü bastım işte bugün. Ama bütün zümrütlerim gitti. Hepsi gitti. Biriktirdiğim bütün zümrütler gitti. İki tane yedek elitram var ama. <laughs> Şu bak arkadaşlar, gerçekten çok çok ciddiyim. Şu kalenin altına bu yayından sonra Nether'ı kurmaya başlıyorum. Bir dahaki yayında bu yayın kalenin altını göreceksiniz. Gerçekten ben buraya yerleşmeyi düşünüyorum artık. Buraya yerleşmeden olmaz yani.
Geldim, gördüm, yendim. Yeah. Yaptım her şeyi kendim. Kendim. on üç yaşında başladım bu yola ve yılmadan hep devam ettim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada bir önceki öldüğüm bölüm var Minecraft'ta. Çok eğlenceli bir bölümde. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar Minecraft'ın oynatma listesine bakabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.